üç yüz altmış ekranlarından yeni nesil yayıncılığın adresinden Maksat Yarışmak Olsun programından parçalı bulutlu bir günden herkese merhabalar sevgili seyirciler. Ben Bahar Özmen, ekip arkadaşlarımla birlikte bugün Üsküdar'a geldik. Her zaman olduğu gibi sorularım olacak, market çeklerim de var. Hazırsanız başlıyoruz. Evet efendim, bir beyefendi yanımda, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Sizi tanıyalım.
Mehmet Aras. Yaşımı da söyleyeyim mi?
Söyleyin Mehmet Bey.
Yaşım seksen iki.
Maşallah diyelim efendim. Bugün ne yapmaya geldiniz Üsküdar'a sahile?
Bugün dilen her gün buraya kitap okumaya gelirim. Taksim'den geliyorum.
Ne güzel.
Her gün geliyorum. Bir saat burada kitap okuyorum. Geçiyorum karşı.
Peki neden karşı tarafta okumuyorsunuz da illa Üsküdar'da okuyorsunuz?
Ben bir Üsküdar aşığıyım.
Hmm.
Çocukluğum burada geçti.
Ne güzel.
Onun için bırakmıyorum burayı.
O eski yılları da yad ediyorsunuz gelip giderken herhalde.
Her zaman aklımda zaten.
Bu arada görüyorum kitabı da çantadan. Görünüyor sayfaları.
Bu dinlenme kitabı.
Hı hı. Roman mı?
Bu herhalde çocuk kitabı elime geçti.
Rıfat Ilgaz'ın efendim bir kitabı. Peki ne güzel, okumak güzeldir. Ne okursanız okuyun efendim. Genel kültürünüz iyi midir?
Öyle zannediyorum. Tahsilim yok ama yaşamışlığım çok.
Peki efendim. Çok okuyan da biliyor, çok gezen de biliyor.
İkisini de yapıyorum.
Sizden ricam maskemizle burnumuzu da kapatalım efendim.
Kapandı ama o kendisi düştü.
Konuşurken düşüyor ama biliyorsunuz önemli bir konu bu da.
Tabii.
İlk sorum geliyor size. Stadyumlarda genellikle camlı bölmelerle kapatılıp özel misafirlere ayrılmış tribünler hangi isimle anılır?
Şeref Locası.
Şeref doğru cevap efendim, geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Hangi takımlısınız?
Beşiktaş.
Nasıl buluyorsunuz Beşiktaş'ı bu sezon? İzlediniz mi hiç maçlarını?
Vallahi bu sene izleyemedim ama Beşiktaş'ın lakabı arabacı takımıdır. Çamurlu mamurlu olursa da gideceği yere kadar da gider.
Peki efendim, hakikaten Beşiktaş taraftarları sonuna kadar takımlarının yanındalar. Bu sezonda kim hak ediyorsa o kazansın diyelim ve ikinci soruya geçeyim.
İnşallah.
Truva Antik Kenti hangi şehrimizdedir?
Truva Antik Kent e, İzmir bölgesinde ama Allah Allah, Çanakkale.
Değil efendim. Çanakkale doğru cevaptı. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz.
Truva olur da Çanakkale olmaz mı? <laughs> Tabii.
Gittiniz mi hiç oralara?
Evet, gittim.
Nasıldı? Beğendiniz mi?
Harika yer ve en son olarak şey gitmeyi düşünüyorum. Çanakkale şehitliğini gezmeye gideceğim de yalnız gidemiyorum. Bir arkadaş arıyorum yanıma.
Hadi inşallah program yaparsınız arkadaşlarla.
E,
Hakikaten insanı derinden etkileyen bir yer o şehitlik.
evet, evet.
Hep söylüyorum, yine tekrar etmiş olayım. Son sorum da şu. Dünyaca ünlü kurgu karakter Sherlock Holmes'un mesleği nedir?
Sherlock Holmes
Neydi o efendim?
zannedersem Hafiye.
Değil efendim. Sherlock Holmes ne olabilir?
Sherlock Holmes
O böyle iz sürüyordu.
dedektif.
Dedektif doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar. üçte üç yapıyor beyefendi. Nasıl geçti yarışma?
Bence güzel geçti. Sizinle sohbet güzel. Arkadaşlar canlı diri diri.
Sizinle de tanışmak çok güzeldi. Market çekim sizin oldu. Hadi gelin market çekimizi alalım.
Teşekkür ederim.
Evet efendim, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. İsim nedir?
Hanife.
Hanife Hanım bizimle sevgili seyirciler. Bugün ne yapmak için Üsküdar'a geldiniz?
<chuckles> Bugün arkadaşımla buluşmak için geldim. Şu an onu bekliyorum aslında. <chuckles>
Peki derken bu vakti değerlendireyim mi dediniz?
Aynen öyle oldu. <chuckles>
İyi yaptınız efendim. Okuyor musunuz? Çalışıyor musunuz?
Ben çalışıyorum.
Ne işle meşgulsünüz?
Hemşireyim.
Bir sağlık çalışanı bizimle sevgili seyirciler.
<chuckles> Hem de nöbet çıkışıyım şu anda.
Oo, nöbetçilikten mi dönüyorsunuz?
<chuckles> Aynen öyle. Hı hı, nöbetten çıktım şimdi.
Oo, kaç saat nöbet tuttunuz?
on altı saat.
Dile kolay efendim. Ki bu dönemde hakikaten e, o kadar e, tüm vatandaşlarımıza, hastalarımıza yardımcı oldunuz ki sayenizde bizler böyle e, rahat ediyoruz.
Evet.
Bir şey olursa da sağlık çalışanlarımıza güveniyoruz çünkü.
Aynen öyle.
Ne durumda Covid? Herkes konuşuyor ama.
Yani artmış durumda. Evet, bir ara biraz yine, e, seyreli gibi oldu ama şu anda, e, yeniden artmış durumda. Ben de yoğun bakım hemşiresiyim zaten.
Hı hı.
Yani hala servislerimizi veya yoğun bakımlarımızı kapatmış değiliz.
Hı hı.
E, ve sayı giderek artıyor. O yüzden herkesi tedbirli olmaya yeniden yeniden davet ediyoruz.
Kesinlikle öyle efendim. Bir sağlık çalışanı olarak Hanife Hanım söylemesi gereken her şeyi söyledi.
Evet.
Maskelerimizi takıyoruz, sosyal mesafemizi koruyoruz.
Evet, şu an için elimizden gelen bu yani. Ötesine göre çok basit bir şey aslında yani koruma yöntemi.
Aynen öyle. Evet, çok basit bir şey şunu takmak gerçekten.
Evet.
Bazen Hanife Hanım ben de işte görüyorum, insanlar diyor ki nefes alamıyorum maske takınca.
Hı hı.
Hasta olursanız hiç nefes alamayacaksınız yani bunun şakası yok.
Kesinlikle.
O yüzden bunu düşünerek lütfen maskenizi kapatın, burnunuzu da kapatın, ağzınızı da kapatın lütfen.
Aynen öyle. Aynen öyle. <chuckles>
Genelde ben son dönemde şu dirsekte görüyorum, yeni moda dirseğe takmak.
Çene, baş, dirsek.
Evet, hayırlara vesile diyeyim, ne diyeyim.
<chuckles> Aynen öyle.
Sorularım olacak, ilki geliyor.
Evet. Bekliyorum. <chuckles>
Türkiye'de nikah masasında ilk imzayı kim atar?
Kadın.
Gelin atar, geliyor alkışlar efendim.
<laughs> Gelin yani, evet.
İlk soruyu geride bırakıyoruz. Değil mi? Mithat abi sizde kim attı? Tabii ki Uğur abla attı değil mi? Peki efendim. İremcim darısı başına diyelim.
<laughs>
Asistanımızın da aminler koptu efendim kamera arkasında.
Amin.
Peki var mı öyle bir niyet?
Hayır, şu an yok.
Peki inşallah ileride hayırlısıyla diyelim istiyorsanız tabii.
<laughs> Hayırlısı.
İkinci sorum da şu. Birisi kara göründü diye bağırıyorsa hangi ulaşım aracındasınızdır?
Gemi, deniz.
Gemi doğru cevap efendim. Geliyor alkışlar. Denizle ilgili başka bir taşıt olsaydı da doğru diyecektim ben.
Yani aynen.
Sever misiniz deniz yolculuklarını?
Çok. <laughs> O yüzden burayı tercih ettik yani deniz manzarası olsun diye.
Hı hı.
İnsanın içini açıyor.
Kesinlikle öyle. Yazın tatile gidebildiniz mi?
Görmek bile. Bu yaz gidemedim ama genel olarak gitmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Gittim aslında ama çok kısa sürdü bu olaylardan dolayı.
Böyle bir kaçamak, küçük kafa dağıtma.
Evet, aynen öyle.
Çünkü sizlerin de ihtiyacı var dinlenmeye, biraz huzuru bulmaya.
Evet, kesinlikle.
Hastalar da hakikaten o hastalık psikolojisi de insanı yoran bir şey değil mi?
Aynen öyle maalesef.
Peki efendim son sorum da şu. Bordo renk adını hangi Avrupa ülkesinin bir şehrinden alır?
Bordo. İtalya mı?
Bordo renk adını nereden alıyor olabilir?
Bordo. İtalya geliyor aklıma ama Bordo.
Değil. Böyle orada, oranın hanımları böyle Parisyen Parisyendir. Öyle derler, Parisyen.
Ee,
Orada kullanılan bir şeydir.
Hindistan değil.
Efendim?
Hindistan değil.
Yok, Avrupa ülkesi.
Ha, Avrupa ülkesi. Bordo. İspanya?
Değil.
<laughs> Her yere sayacağım galiba.
Tamam. Sayı.
<laughs> Amerika.
Canınız sağ olsun. Avrupa ülkesi, Amerika değil.
İngiltere. İngiltere.
Değil.
Kadınlarından çıkıyorum ama aklıma hiçbir yer gelmiyor şu an. Brezilya değil.
Hatta onların kadınları, yani yanlış bilmiyorsam topuklu ayakkabı da ilk orada oluyor.
Fransa. Ah, evet.
Fransa doğru cevap geliyor alkışlar. Üçte üç yaptınız.
Evet.
Kazandınız market çekini. Heyecan bitti mi?
Sanırım evet. Ay,
Hala devam ediyor heyecan sevgili seyirciler.
yok, heyecanlı bir insanız zaten.
Nasıl geçti yarışma?
<laughs> Güzeldi, keyifliydi. Beklediğimden iyiydi yani.
Bence de öyle, iyi ki geldiniz, iyi ki yarıştık, tanıştık.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kendinize çok iyi bakın, sağlıkla kalın.
Siz de kolay gelsin.
Görüşürüz.
İyi günler.
Evet efendim, yanımda bir hanımefendi var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
İsim nedir?
Gül.
Ne yapmaya geldiniz bugün Gül Hanım Üsküdar'a?
Eşimin varislerinden dolayı kontrolü vardı. Onun için geldik.
Peki hoş geldiniz. Yollarımız kesişti.
Evet.
Yarışmaya da karar verdiniz.
Öyle.
Genel kültürünüz iyi midir?
Vallahi iyidir diyorum ama çok da güvenmiyorum kendime ama bayağı çocukla uğraşmaktan çok o kadar da kitap okuyamadım bu sıralarda ama
Peki efendim, inşallah bilirsiniz. Üç sorum olacak <laughs> size genel kültürle ilgili. İlki geliyor.
İnşallah bilirim.
İnsanlar günlük yazarken ilk hangi klişe sözle başlarlar? Genellikle o cümleyi yazarlar.
Günaydın.
Yok, günlüğe değil de hı hı.
Heh, günlüğe.
Günlüğe ne yazarız? Ne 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 günlük deriz.
Bugün ne? Tarih atarız önce.
Tarih atarız ama başına yani tarih başka bir tarafa atıyoruz. İlk ne yazarız? Gen- ya bu çok klişe bir şeydir aslında. Genelde de hep böyle yazılır. Şaşmaz.
Şaşmaz ama aklıma günlük ben pek yazmam. Genelde not tutarım ya da yapacağım şeyi aynı gün not alırım. Günlük pek yazmadığım için hiç aklıma gelmiyor desem.
O zaman söylüyorum doğru cevabı sizlere.
Söylemeyin, yardım edin. Bilemezsiniz.
Ee, ama söyledim bir kelimeyi. Ne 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 günlük yazarız. Bir şeyi günlük deriz.
Ha, ne ne günlük.
Ne?
Ne ne günlük derken yani bugünün için mesela diyelim.
Yani o kısmı sizin bulmanız gerekiyor. O yüzden ben ne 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 günlük diyorum.
Ben bulacağım, tamam. Bugün için mesela diyelim.
Kopya yok.
Bilmiyorum, geç onu istersen ya.
Geçemiyorum efendim. Doğru cevap veriyorum.
Geçemeyiz.
Sevgili günlük yazarız genelde. Sevgili günlük diye başlanır.
Tamam.
Olsun, maksat yarışmaktı. Sizi uğurluyorum. Hoşça kalın.
Teşekkür ederim.
Evet efendim, yanımda Maksat Yarışmak Olsun izleyicilerim var. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, sizi sormalı.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Aynı anda cevap veriyorlar. Ne hoş. Efendim sizleri tanıyalım.
Şey e, ben şey e, ben e, o benim yengem, annemin yengesi.
Mikrofonu uzatalım mı küçük hanıma?
Ben evet ben sizi çok seviyorum.
Annenin yengesi peki.
O yüzden yarışmak istedim. Biraz utangacım ama soramadım.
Aa, olur mu öyle şey? Gel, kapımız açık, yarışırız tabii. Şimdi o zaman yengeyle yarışacağım. Sen de yengeyi destekleyeceksin. Anlaştık mı?
Tamam.
İsim ne?
İsim Rabia Nur.
Rabia Nur, kaç yaşındasın?
Ben on yaşındayım. on bir sayılırım, beşe geçtim.
O zaman on buçuk mu desek, tam ortası. Beşinci sınıf nasıl, zor mu?
Ya zor ve
En yakın arkadaşın kim okulda?
e, okulda şu anda okulumu değiştirdiğim için, ortaokula geçtiğim için şu anda sokaktaki arkadaşımı söyleyebilirim.
Tanımıyorsun.
En yakın arkadaşım Sümeyye, Yağmur ve Doruk. Onları çok seviyorum.
Selam söylüyoruz onlara buradan, değil mi?
Eğer izlerlerse onlar oturduğumuz mahalleden giderlerse ben de giderim. Onlarsız yapamam yani.
Oo, nasıl bir kalp bağı bu? Onlar giderse ben de giderim ya. Vallahi kocaman alkışlar, tebrik ediyorum.
Benim burada onlardan başka hiç kimsem yok ki.
Ay ağlayacağım biraz da, o kadar içli söylüyor ki gerçekten. Çok tatlısın Rabia'cığım.
Teşekkürler.
Şimdi teyzeye verelim mikrofonu, uzatalım.
Tamam.
Nasılsınız efendim siz?
Teşekkür ederim, iyiyiz.
Biraz Rabia'nın isteğiyle katıldınız siz.
Evet, evet. Ben şimdi tabii bura başım rahatsız biraz. Onun için o da istedi diyeyim ben şey yardımcı olayım dedi.
Geçmiş olsun. Peki ilk soruyu size soralım o zaman.
Buyurun.
Sorum şudur. elli beş nerenin plaka kodudur?
Samsun.
Samsun doğru cevap. Hanımefendi bir başını öne eğdi. Bir düşündü, ölçtü, biçti, tarttı, Samsun dedi, doğru cevaptı. Nerelisiniz?
Giresun.
Giresun fındığın başkenti değil mi?
Evet.
Gidiyor musunuz memlekete?
Çok nadir gidiyoruz anne baba olmadığı için.
Allah rahmet eylesin efendim.
Amin.
Peki ikinci soruya geçiyorum Rabia.
Tamam, olur.
O da şu. Karikatürlerde hangi karakter bir bacağı tahtadan ve bir kolunda demirden bir kanca ile çizilir?
Ee, hangi karakter?
Bir kolunda böyle demirden kanca vardır. Hatta o karakteri öyle ki bazı karikatürler, çizgi filmler o karakterin böyle tek gözünü de kapar bazısı.
Korsan.
Korsan doğru cevap geliyor alkışlar. İkinci soruyu Rabia yanıtlamış oldu. Senin en sevdiğin çizgi film kahramanı kimdi?
Benim çok sevdiğim çizgi film var ama en sevdiğim Rafadan Tayfa. Hala.
Rafadan Tayfa tanıyor musun? Biliyor musun Mithat abi sen? Tabii Mithat abi de çocuk var, o biliyor. Ben bilmiyorum Allah, nasıl o Rafadan Tayfa?
Ya o T R T Çocuk'ta Türkiye'nin şeyi İstanbul'da çekilen bir çizgi film.
Ne güzel.
Böyle de üç tane üç tane arkadaş var.
Hem de bizim çizgi filmimizmiş, öğrenmiş oldum.
Bir tane o arkadaşların bir tane kardeşi var. Hepsi böyle bir maceracı, hep böyle hikayeleri falan var böyle. Çok komikler. Gülmekten ölüyorum onları izlerken.
Senin için ben de o kadar güzel anlattın ki merak ettim, bulacağım, izleyeceğim valla.
Bence izlemenizi de tavsiye ederim.
Teşekkür ederim. Son sorum da şu. doksanlı yıllarda popüler olan küçük bir platformu kullanarak çeşitli hareketlerin müzik eşliğinde yapıldığı aerobik çeşidi hangisidir? Hanımlar böyle çıkar inerler. Nedir onun adı?
Hmm, çıkar inerler.
Bir uzatalım mikrofonu, belki hanımefendi bilir.
Tamam.
Bilmiyorum diyor, eyvah.
Ee,
Böyle çıkıp çıkıp basıp basıp inerler.
podyum mu?
Değil, podyum değil, bizim zamanımızda efendim. Okulda beden eğitimi derslerinde de kızlar için onları böyle çekerlerdi, vardı.
Sahne.
Sahne değil bu, böyle küçük bir şey. Böyle yukarı tahta da değil.
Şey, tahta. Tahta yani. Çık merdiven, merdiven gibi bir şey mi?
O da değil, söyleyeyim mi doğru cevabı? Bu soruyu bilememen normal ama. Doğru cevap step olacaktı. Step duymuş muydun step'i?
Ya bir yerde görmüştüm. Suda da duymuştum ama sizin söylediğiniz gibi duymamıştım.
Olsun, öğrenmiş oldun Rabia'cığım.
Hı hı.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum, uğurluyorum. Beyefendi yanımda ikinci kez yarışacak.
İkinci kez yarıştı. Tam buradaydı.
Nasılsınız? Tam burada mı yarışmıştık yine?
İyiyim, evet. İsim Erol Çetin.
Erol Bey hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Gayet enerjiksiniz bugün.
Tabii muhakkak, muhakkak.
Üçte üç yapacak mıyız?
Herhalde bu- bugün rövanş almaya geldim zaten.
Haydi bakalım, rövanş da almaya geldim diyor Erol Bey.
Evet.
Geçen sefer hangi soruda elenmiştiniz?
Ee, sinirli. Bir insan si- e, hani e, sinirli olduğunu onu bilemedim.
Efendim?
Daha ilk soruda eğlendim.
Bilemedim.
Sinirliyi bilemediniz.
Evet, bilemedim.
Peki heyecandan olmuştur.
Belki hatırlarsınız herhalde.
Vallahi bir şey söyleyeceğim, sizi simayen hatırlıyorum ama soruları bazen hatırlayamayabiliyorum çünkü çok fazla bölüm oldu.
Evet.
Her bölümde de çok soru soruyorum.
Evet, doğrudur, doğrudur.
Duyunca hatırlıyorum seni.
Yıldız Hanım'ı kaçırmıyorum.
Teşekkür ederiz efendim.
Evet.
Gezmek olsun, selamlar diyelim buradan. Hazırsanız eğer yarışmaya başlayacağım.
Hazırım, hazırım, hazırım.
Bugün iddialıyız çünkü.
Hazırım.
Hemen yarışmaya geçmek istiyorum.
Evet.
Ünlü bir deyime göre kibirli insanların burunları nerede bulunur?
Kaftan'da.
Kaf Dağı'nda doğru cevap geliyor, alkışlar. Bu sefer ilk soruyu hızlıca geçtik.
Evet.
Var mı etrafınızda burnu Kaf Dağı'nda olanlar?
Çok her yerde var onlarda.
Değil mi? Bakmamak lazım.
Onlar her yerde var onlarda.
Görmemek, duymamak lazım onları.
Evet, onlar her yerde var.
He deyip geçeceğiz sevgili seyirciler. Yapacak bir şey yok.
Evet. Evet Yıldız Hanım.
Kibir gerçek. Yıldız mı? Yıldız bizi andı.
Aa, şey, pardon, pardon, pardon.
Yıldız bizi andı. <laughs> Bahar.
Pardon.
Bahar ben efendim. Hiç önemli değil.
Bahar Hanım. Evet.
Hiç önemli değil. İkinci soruya geçiyorum, o da şu. Öğrenciler akor öğreniyorsa hangi ders işleniyordur?
Bir daha tekrar almasınız.
Öğrenciler akor öğreniyorsa hangi ders işleniyordur?
Matematik.
Akor.
Akoron, e, gitar.
Yani ne ders?
Müzik.
Müzik doğru cevap geliyor, alkışlar.
Müzik.
Pek biraz yine heyecanlanmaya başladık ama.
Evet, evet. Muhakkak.
Hissediyorum onu. Kaşımız gözümüz oynamaya başladı.
Kameralardan evde ben bütün sorunuzu biliyorum evde.
Peki Erol Bey. Erol Beyciğim ne işle meşgulsünüz?
Ben emekliyim şu an.
Oh ne güzel, hayatın tadını çıkarıyorsunuz.
Evet. Muhakkak, muhakkak.
E peki her gün Üsküdar'a mı geliyorsunuz?
Havada güzel gördüm havayı.
Geçen sefer de burada karşılaşmışız.
Ee, Güngören'de oturuyorum ben. Evet.
Güngören'den buraya nasıl geliyorsunuz her gün?
E, motorla, e, vapurla.
Peki neden özellikle Üsküdar'a geliyorsunuz?
Bu, bu, burayı seviyorum ben. Burada dinleniyorum burada.
Vallahi yol da uzun aslında. Normalde yol yorar deriz ama siz dinlenmeye geliyorsanız ne mutlu efendim.
Burada dinleniyorum. Evet.
Peki bir diğer soruya geçiyorum. Artık son soru.
Evet. İnşallah bunu
Şarkılarla aranız nasıl?
çok güzel. Hele Türk sanat müziği.
Tamam. Evet, Türk sanat müziğinden geliyor zaten.
Ha.
Süper. Pek çok ünlü ismin seslendirdiği klasikleşmiş Deniz ve Mehtap şarkısının diğer adı nedir?
Evet. Deniz mi Mehtap?
Bir söyleyin şarkıyı, içinde geçiyordu.
Deniz mi Mehtap sordular senin. Ne?
Ama öyle melodili söyleyin, olmaz, ben de eşlik edeceğim.
Ha.
Deniz ve Mehtap sordular seni, neredesin?
Sordular seni neredesin? Evet.
Nasıl devamı? Nasıl derim?
Ee, eh, gene takıldık.
Nasıl derim terk etti.
Ben, evet di, diye.
Devamı nasıl?
Seni sordular.
Devamı nasıl? Yanlış sıralamayla gidiyoruz. Nasıl derim terk etti.
Şöyle bir ipucu şöyle, evet.
Bırakıp beni gitti.
Gitti. Evet.
Anladılar ki aşkımız bitti, doğru cevap geliyor, alkışlar kocaman.
Bu, bu aşkımız bitti. Rövanş aldık en sonunda. En sonunda evet.
Tebrik ediyorum. Sonunda market çekim sizin oldu. Nasıl geçti yarışma?
Teşekkürler. Çok güzel, çok güzel.
İyi ki katıldınız.
Aklıma geldi bu, bu- sizi burada bulacağım.
Vallahi mı? Doğdu mu içinizde?
Vallahi aklıma geldi.
Efendim içinizde doğmasına gerek yok.
Evet.
Sosyal medyadan duyuruyorum nerede olduğumu.
Evet.
Gelebilirsiniz istediğiniz zaman.
Teşekkürler.
Vallahi bu sefer çok inanmıştınız, başardınız da.
Evet.
Tebrik ediyorum. Ne diyorsunuz bizim için? Maksat.
Maksat yarışmak olsun.
Hoşça kalın, görüşürüz. Genç bir arkadaşım var yanında, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben iyiyim, çok teşekkürler. İsim nedir?
Enes.
Enes, kaç yaşındasın?
yirmi yaşındayım.
yirmi. Maşallah daha genç gösteriyorsun ama söyleyeyim. Ha, on sekiz deseydin inanırdım.
Tabii. Çoğunlukla öyle diyorlar zaten.
Peki güzel bir şey, merak etme. Şimdi belki hoşuna gitmiyor olabilir ama ileride çok hoşuna gidecek, emin olabilirsin. Ne yapıyorsun? Okuyor musun? Çalışıyor musun?
Ee, ben okuyorum. Şu anda pandemiden dolayı okullar tatil, gidemiyoruz.
Aha, ne okuyorsun?
Ee, ben kimyagerlik bölümü okuyorum.
Ne güzel. İstediğin bölüm müydü üniversiteye girerken?
Tabii. Tabii.
Girmesi kolay da bir bölüm değil zaten.
Değildi. Lisede de işte çalıştık, üniversitesini kazandık. Şimdi okuyoruz.
Hem okuyorsun hem çalışıyorsun anladığım kadarıyla.
Evet.
Şahane valla, ben böyle arkadaşlarıma çok saygı duyuyorum.
Sağ olun, teşekkürler.
Çok güzel bir şey yapıyorsunuz. Hem de kendi harçlığını çıkarıyorsundur.
Evet.
Hadi bugün yarışma zamanı.
Tabii.
Bakalım yüzünü güldürebilecek miyiz? Şu an biraz tedirginsin çünkü o yüz gülmüyor. İnşallah üçte üç yapıp market çekimi alırsın. Ben yanındayım Enes.
İnşallah. Tamam.
Hadi geliyor ilk sorum. Beyaza biraz kırmızı karıştırılmasıyla oluşan açık renk nedir? Beyazı biraz kırmızı katıp onu böyle karıştırırsak ne renk olur?
Mor mu?
Mor olmaz. Şimdi beyaz kırmızıyı açar değil mi?
Evet.
Ne renk olabilir?
Turuncu,
Kızların çok sevdiği bir renk.
pembe,
Pembe doğru cevap geliyor alkışlar. İlk soruyu geride bırakıyoruz. Senin en sevdiğin renk hangisi?
mor.
Mor. üç yüz altmışın rengi. Şu an mikrofonumuzun da rengi.
Değişik, aynen.
Peki bakalım. İkinci soruya geçiyorum. Hadi biraz enerjik, heyecan yapma.
Tabii.
Heyecandan kaldı Enes böyle olduğu yerde. İkinci sorum şu. Hiç olmamasındansa olması daha iyi olan küçük kazanımların kısa günün neysi olduğu söylenir kârı.
Kârı.
Doğru cevap efendim. İkinci soruyu da geride bırakıyoruz. Benim sorular üniversite sınavından kolay ama.
Tabii.
Değil mi? Heyecanlandın mı? Ondan mı böyle bir durgunlaştın?
Yani biraz.
Yoksa yapın mı böyle?
Yok, normalde böyle değilim de işte biraz heyecanlandım, aynen.
Heyecan değil mi? Korkma, biz bilemezsen de maksat yarışmak olsun diyoruz. Çünkü burada farklı bir heyecan oluyor sevgili seyirciler. Nerelisin?
Ben Bingöllüyüm.
Nesi meşhur, balı meşhur.
Evet.
Başka öğrendim artık.
Başka e, gölleri meşhur işte.
Hı hı.
Balıyla gölleri işte. Pek meşhur olan bir şey yok yani.
Daha ne olsun işte, doğal güzellikleri, tabiatı var.
Tabii.
Balda şifa kaynağı zaten. Gidiyor musun memlekete?
Gidiyorum.
Kimler var orada?
Yani anneannem var şu an. Onun yanına gidiyoruz bazen.
Peki anneannenin ellerinden öperiz efendim. Selamlar, sevgiler.
Aleykümselam.
Son sorum şu. Mırra içip Balıklı Gölü ziyaret ediyorsanız hangi şehirdesinizdir?
Urfa.
Ne Urfa?
Urfa Balıklı Göl.
Hayır ama Urfa'nın tam adı ne?
Unuttum ya. Ur
Neli Urfa?
Şanlıurfa.
Şanlıurfa, doğru cevap.
Tamam.
Geliyor alkışlar. Üçte üç yaptın. Nasıl geçti yarışma?
Güzeldi, heyecanlıydı.
Evet, heyecanlıydın. Market çekim senin oldu. Güldürebildik mi yüzünü?
Tabii.
Kendine çok iyi bak. Sağlıkla kal, hoşça kal.
Teşekkürler, sağ olun.
Yanımda pembeler içinde bir hanımefendi ve <laughs> dünyalar güzeli de bir kedisi var. Dön bu tarafa bakalım bir yüzüne senin.
Evet, biz gezmeye çıktık.
Adı nedir annesi?
Eee, Salep, kızımın ismi Salep. <chuckles> Evet.
Salep, ne güzel, pembe pembe fiyonku da var.
Evet.
Şu an keyfi de yerinde gibi duruyor Salep'in orada.
Bayağı yerinde. Aslında biraz da korkuyor. Hani şu an iğneye falan gideceğiz zannediyor. <chuckles> O yüzden sakin.
Aa!
Yoksa
Oysa gezmeye mi çıktınız siz bugün?
Tabii gezmeye geldik bugün, evet.
Vallahi çok havalısınız, çok da dikkat çekiyorsunuz.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Salep'i gittiğiniz her yere götürüyor musunuz?
Eee, yok, eee, bugün ona özel. Normalde kendim çok gezen birisiyim.
Hı hı.
O da evde sıkılıyor. Eee, evet, ona bugün, eee, ne derler ona, hani fırsat verdim artık dedim bugün seninle gezeyim.
Bugün birlikte gezelim dediniz.
O şekilde.
İyi, bugün birlikte takılalım Salep.
Evet.
<laughs> Peki efendim, sizin isim nedir?
Benim ismim Zehra. Hı hı.
Zehra Hanımcığım, biraz sizi tanıyalım mı? Salep'i tanıdık, sıra sizde.
Tamam, eee, ismim Zehra, otuz bir yaşındayım. Eee, öğretmenim.
Ne öğretmenisiniz?
Ben din kültürü ve ahlak bilgisi öğretmeniyim.
Ne güzel.
Evet.
Böyle tatlı öğretmenlerimizin olduğunu görmek hepimizi vallahi mutlu ediyordur diye düşünüyorum.
<chuckles> Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Özlediniz mi öğrencilerinizi?
Eee, evet özledim. Artık bir an önce şu inşallah korona bitsin de, eee, ben de öğrencilerime kavuşayım, okuluma güzelce inşallah kavuşalım.
İnşallah efendim.
Böyle uzaktan uzaktan olmuyor yani.
Değil mi?
<chuckles> Uzaktan eğitim.
İnsan özlüyor vallahi, bir yüz yüze görmeye hasret kaldık.
Evet. Evet.
Keza büyüklerimizi de öyle.
Evet. Evet, evet, evet.
Yani ben dedemle anneanneme gidemiyorum.
Hı hı.
Kapıdan gidiyorum. Aramızda kilometreler ya da aşağıdan el sallıyorum. Kaç ay oldu riske atamıyorum. Özlemediğimden değil, onları tehlikeye atmak istemediğimden.
Kesinlikle zaten hı hı, o şekilde.
Ama tabii yaşlılar bazen alıngan da oluyor. Özlüyorlar bizi de. Onlara da hak veriyorum.
Evet.
Süreç zor, yapacak bir şey yok. Herkes birbirini idare edecek artık.
Artık dua edeceğiz bir an önce gitmesi için inşallah ülkemizden, dünyadan.
Aynen öyle. Aynen öyle öğretmenim. Başlayalım mı sorulara?
Başlayalım. <chuckles>
Efendim.
Evet.
Kurnaz karakterli insanlar hangi hayvana benzetilirler?
Ee, ay bunu bir düşünmem lazım falan diyormuşum.
Hadi bir düşünelim.
Ee, tilki.
Tilki doğru cevap sevgili seyirciler, geliyor alkışlar. Var mı etrafınızda insan görünümündeki tilkilerden?
Em, yani hayatta illaki karşılaşıyoruz. Ee, ama yani öyle hani etrafımda çok yok yani di- yok diyebilirim.
Aman uzak olsunlar.
Evet evet.
İnsan görünümlü yılanlar, tilkiler saydıkça sayarmışız burada.
Ay, aynen aynen öyle.
Hepsi bizden uzak dursun diyelim efendim.
Amin amin inşallah.
Hızla bir diğer soruma geçeyim.
Evet.
Çeyrek altın kaç ayardır?
Kaç ayardır?
Evet.
Ay hiç bilmediğim yerden diyormuşum şu anda. Ee, yarım dan yola
Çeyrek kaç gram, yani çeyreğin ayarı nedir? Kaç ayardır?
ayar olarak üç yüz yirmi beş hmm, yok.
üç yüz yirmi beş ayar altın ben hiç duymadım hayatımda.
yirmi dört.
Değil. Son hakkınız zaten.
Ya.
Kaç olabilir? Altın ayarlarını hatırlıyor musunuz?
Ay şu an bir dakika altın <laughs> uzun süredir altında ilgim olmadığı için
Kaç olabilir? yirmilerde bir şey.
yirmilerde değil mi? yirmi dört dedim ama doğru değil mi?
Değil.
Ha.
Olsa söylerdim.
Yir-, e, yirmi iki o zaman. Tamam.
yirmi iki doğru cevap geliyor, alkışlar.
Evet, evet. Uzun süredir biliyorsunuz yani <laughs> altınlar biraz şeyde olduğu için.
Takip etmiyorsunuz siz de.
Evet, evet.
Peki efendim, bu ben de bilmiyordum.
Evet, sayenizde öğrenmiş oldum.
Altınların çeyreği, yarımı, tamı onların ayarları var.
<laughs>
yirmi iki ayarda çeyreğin ayarı.
Aslında, e, evet evet biliyorum aslında ama hani insan böyle bir ortamda da şey yapabiliyor, şaşırabiliyor.
Heyecandan.
Evet.
Rahat olun öğretmenim, yok bir şey. Devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Tamam.
Son sorum da şu. Mecazen bir kimsenin en hassas noktası anlamında kullanılan söz nedir? Onun bir şeyidir deriz.
Bam teli.
Yok, bam teli onun böyle bam teline basmak diye kullanılır.
Hı hı.
Sinirlendiği bir şeydir ama hani en hassas noktasına ne deriz?
Evet.
Onun yumuşak nesi deriz?
Zaaf mı? Yumuşak
Bu konu onun yumuşak
tarafı.
bir şeyi.
Allah Allah, bir dakika.
Vücudumuzda bir şey.
Zamanım var mı?
Yok.
<laughs> Yok mu?
Hadi düşünün. Sabaha kadar biz burada otururmuşuz.
Yürek.
Yumuşak yüreği demiyoruz. Hassas.
Ay şu an gitti bütün şey bende. Yumuşak, e, hassas. Yani bu karakteriyle mi alakalı yoksa?
Yumuşak nesi olabilir? Yumuşak nesi olabilir? Çok kopya verdim. Beşten geri sayıyorum. Beş.
Yumuşak karnı.
Karnı doğru cevap. Nihayet geliyor alkışlar.
Yani aslında hani biliyorsunuz hani devamlı eğitim veren de birisiyim ama tabii burası heyecan farklı bir şeymiş.
İşte heyecan farklı bir şey oluyor öğretmenim.
Neyse bunun da <laughs> sayenizde evet evet çok teşekkür ederim.
Deneyimlemiş oldunuz. Neyse ki güzel noktaladık. Sıkıntı yok.
Evet evet çok sağ olun.
Maksat yarışmak olsun. Market çekimizi kazandı.
Tamam. E, bu da kedime hediye olacak zaten.
Kendinize çok iyi bakın. Tamam, yaşasın.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın. Sevgiler.
E, maksat yarışmak olsun.
Maksat Yarışmak Olsun bugün de sonuna geldik. Bizler çok eğlendik. Umarım izlerken siz de eğlenmişsinizdir. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.